Annem flört etmeyi bilmiyor. İki kere yemek yiyor, üçüncü de nikah masasında yemek yiyor zaten.
Şu an evli mi?
Şu an yine bekar.
Ay İmre Hanımcığım, Uğurkan abi bekar. Evet.
Kızım gel babana.
Bugün takılarımızı yetiştiremedik maalesef.
Dilara nasıl böyle bir şey yaparsın?
Biz iki kombin çıkarıyoruz, olmuyor yani. Artık gerçekten dayanamıyorum ben.
Haftanın final günü biliyorsunuz değil mi?
Evet. O yüzden çok kıyafet
Dilan hiç yakışmamış. Niye den denesen de ne oldu?
Sen bu işi beceremiyorsun ya.
Bir şey söyleyeceğim. Sana yorum yaptığımız zaman neden böyle bir mimik yapıyorsun?
Hayır.
Nasıl yani der gibi bir mimik yapıyorsun sen. Bir daha lütfen mimiklerini kontrol et.
Nasıl konuşuyor? Nasıl dinliyorsunuz? Dinliyorsunuz.
Melike'nin seçim yapmak zorunda kalacağı bir durum olacak.
Kim diyor sana despot? Bu bir sinyal mi?
Başka bir şey olmasın o egolu, şımarık gibi.
Konuşma oradan atlama ya.
Oralarda düğün nasıl yapılır?
Hocam düğün şöyle yapılır.
Damat da Uğurkan abi ama bak ne neşeli oynadı.
Doya Doya Moda yeni bölümüyle yarın T V sekizde.